Babatorik.
Super Lig nihayet başlıyor. İlk maçlardan e, birisi, yani on yedi otuzda başlayacak maçlardan birisinde Eskisehirspor kendi sahasında Beşiktaş'ı konuk edecek. E, bildiğiniz gibi bu şike soruşturması kapsamında te- teknik direktörlerini kaybeden iki kulübün karşılaşması bu. Bülent Uygun'un yerine Skibbe getirildi Eskisehirspor cephesinde. Beşiktaş'ta ise Tayfur Havutçu'nun yerine Carvalhal getirildi. Zaten daha sonra öğrendik ki, hani çok geç ol- olmasına rağmen öğrendik ki zaten yardımcı antrenör olarak gelecekmiş Portekizli çalıştırıcı. Şimdi e, açıkçası önce Beşiktaş cephesine bakarsak e, Beşiktaş oynadığı e, maçlarda, yani resmi maçlarda çok fazla keyif vermedi. Açıkçası özellikle deplasmandaki Rusya temsilcisine karşı deplasmanda gösterdiği çok kötü performansla birlikte kafalarda soru işaretleri bıraktı. Ben de açıkçası Beşiktaş'ın e, yani şu anki durumda e, çok fazla iç açıcı bir lig performansı göstereceği kanaatinde değilim. Lige çok iyi başlayacaklarını düşünmüyorum. O yüzden e, sendeleyerek başlayacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Ya da e, futbolunu biraz daha e, önümüzdeki haftalarda daha iyi taşıyacağı kanaati var. Biraz daha e, zaman gerekiyor bence Beşiktaş açısından. Eskişehir'de ise Skibbe ligi bilen, tanıyan bir teknik direktör. E, bunun olumlu etkisi olacaktır Eskişehirspor'a. Zaten Eskişehir her takım için zorlu bir deplasman. Ben ilk maç olması sebebiyle de taraftarların bu maça yoğun ilgi göstereceğini düşünüyorum. Hem de Beşiktaş'ta oynayacak olmanın verdiği bir e, artı motivasyon da olacaktır. Öncelikle benim bu maçla ilgili iddaa tahminim e, alt seçeneği. Onun dışında da dediğim gibi taraf bahsinden ben bu maç için uzak duruyorum. Çünkü Beşiktaş bana güven vermiyor şu aşamada. E, dediğim gibi ilerleyen haftalar açısından mesela yabancı oyuncu tercihi burada önemli olacak Beşiktaş cephesinde. E, hangi oyuncuların doğrudan tercih edildiği, hangilerinin yedek ya da kadro dışında tutulduğu ileriki haftalarda oluşabilecek yeni e, hani e, takım hüviyeti anlamında bir fikir verecek. Bu anlamda da önemi var bu maçın bence. Çünkü bildiğiniz gibi Süper Lig'de uygulanan yabancı kontenjanı e, bu maça yansıyacak Beşiktaş cephesinde özellikle. O yüzden Beşiktaş için fikir verici bir maç ama e, bence taraf bahsinden uzak durulmalı, alt seçeneği denenmeli.
Babatorik.